Mars'ta şu anda akan su olup olmadığını hiç merak ettiniz mi? Şunu hayal edin. Mars yamaçlarında sıcak mevsimlerde uzayan ve soğuk zamanlarda solan koyu çizgiler beliriyor. Bunlara yinelenen yamaç çizgileri ya da RSL deniyor. Ama işin püf noktası şu, bunlar her gün değişiyor. Mars'ta gün ısındıkça bu çizgiler uzuyor ancak gece çöktüğünde tekrar küçülüyor. Bilim insanları bu çizgileri ilk kez 2011 yılında NASA'nın Mars Keşif Yörünge aracını kullanarak tespit etti. İlk başta bunun sıvı su olduğunu düşündüler. Ancak son çalışmalar bunun kuru kum akıntıları ve hatta tuz çığları olabileceğini gösteriyor. Kızıl gezegendeki bu günlük dansları gözlemledikçe gizem daha da derinleşiyor. Bunlar gizli su rezervlerinin işaretleri olabilir mi? Yoksa Mars'ın jeolojik tuhaflıklarından biri mi? Keşfetmeye devam ettikçe her yeni keşif bizi esrarengiz komşumuzun sırlarını çözmeye daha da yaklaştırıyor.